Evet, bugün neredeyiz? İrde'deyiz. 8'li TYT denemesinden bir soru daha yapalım birlikte. Bir geometri sorusuymuş. A'dan bir tane kenarortay atmışız. Güzel, muhteşem üçlü yani kısaca. Burada BD DC'ye eşit, o da AD'ye eşit. Klasik bilgimi yapıştırdım. Şimdi çevreler arasındaki fark 6 ise iki üçgende zaten şuradaki çift çentikler birbirlerine eşit olduğuna göre bu 6 birimlik fark nereden oluşacak sadece? Dik kollar arasındaki fark değil mi? Yani burası x olsa şurası x artı 6 olur. Üçgenin alanı 8 olduğuna göre dik kolların çarpımının yarısı. Yani x çarpı x artı 6 bölü 2 otomatikman 8'miş. X de buradan ne geliyor? 16, 2 mi? X 2'ymiş. Bu durumda AB 8, pardon AB 2, hop AC ne yapıyor? 8. Neyi soruyordu? Ha, BC'yi yapıştır bakayım hipotenüsü. 64, 4 daha 68 yani 2 kök 17 deyip kapanışı yapabiliriz. Haydi bakalım.